Babu saati elleti fi yevmil cum'a. Cuma günü bulunan saat. Cuma günü duaların kabul edildiği makbul saat. Öyle bir saat var ki Perşembe günü güneş batmasından Cuma günü akşam güneş batıncaya kadar. Bu 24 saat içerisinde öyle bir saat vardır ki bu saat içerisinde yapılan dualar makbul olur. Bunun kaç dakika olduğu, süresi, zamanı belli değil. İşte bununla ilgili hadis-i şerifi rivayet ediyor. Bunun anlamı şu: Cuma gecesi ve Cuma günü mümin kul Kur'an-ı Azimüşşan'la, salavat-ı şerife ile, dua ile, zikirle, tesbihle, yalvarış ve yakarışla meşgul olacak ve bu saate denk geldiği, bu makbul saate tesadüf ettiği takdirde elbette duası makbul olacaktır. Yani Cuma gününün değerine değer katan konulardan biri bu. Perşembe günü akşam ezanından başlıyor, Cuma günü akşam ezanına kadar. Tabi bugün Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece bu sohbeti yapıyoruz. Yani bugün için bunu kaybettik. Gelecek Cuma'ya inşallah. Perşembe günü akşam ezanından Cuma günü akşam ezanına kadar. Bu 24 saat zarfında ne zamansa o zaman diliminde bir dua eder de Cenab-ı Hakk'a yalvarış yakarışta bulunursak işte bu duamız kabul edilecek. Bununla ilgili hadis-i şerif. Haddesena Abdullah İbni Mesleme an Malik'in. Burada İmam Malik, İmam Buhari'nin hocasının hocası oluyor. Malik bin Enes. An Ebi Zinadi anil A'raci an Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu. Ebu Hureyre Hazretlerinden 5000 küsür hadisi şerif rivayet eden bir zat. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekere yevmel cumuati. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cuma gününden söz etti. Cuma gününün öneminden, değerinden bahsetti. Fekale ve sonra şöyle buyurdu. Fihi sa'ah. Bu Cuma günü öyle bir saat vardır ki fihi sa'atun la yuvafikuha abdun muslimun ve huve kaimun yusalli yes'elullaha teala şey'en. Herhangi Müslüman bir kul bu saatte ayağa kalkar, namaza durur, Cenab-ı Hak'tan bir şeyler isteyecek olursa illa a'tahu iyyahu, Allah ona dilediğini verir. Dileklerimiz, temennilerimiz, dualarımız, niyazlarımız Cenab-ı Hakk'a arz edilirken Cuma gününün tercih edilmesi ve bir de denk gelirse kabul olması ne kadar güzel. Ve eşâra biyedihi yukalliluha, Aleyhissalatü vesselam Efendimiz eliyle şöyle kısa bir süre dedi bu. Böyle cuma namazında şöyle büyük bir zaman dilimi değil, böyle kısalığını ifade etmek için şöyle veya bu şekilde kısalığını iki eliyle işaret etti Peygamberimiz. Şöyle kısa bir süre, birkaç dakika. Yani süresi burada belirtilmemiş. Tıpkı Kadir gecesinin Ramazan-ı Şerif'in son 10 gecesi arasında tek gecelerde ama hangi gece olduğu konusunda çok kesin, çok net ifade nakledilmemiş olduğu gibi aynı şekilde cuma saati makbul saatte böyle. Yani cuma gününü Müslüman değerlendirecek dua ile namazda burada Müslüman bir kul önce. La yuvafikuha, tevafuk ederse, rast gelirse, denk gelirse, yani o saatte dua eder, namaz kılarsa Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ona istediğini verir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bundan sonra cuma günlerini, sadece cuma saatini, cuma namazı değil, cuma gününde değerlendirme noktasında hassas davranmamız gerekiyor. Hani cuma geceleri Yasin-i Şerif okuyanlar, cuma günleri salavat-ı şerifle meşgul olanlar, cuma günü ibadet ve taatle, ilimle, cuma günü dua ile, zikirle, tesbihle meşgul olanlar hep bu makbul saate erişmek için gayret etmektedirler.